Sadece öğle arası hafta içi, ona göre rica ediyorum. Sen kalıyorsun. Yemekten sonra alıyorum telefonu. Gel buraya.
Senin yüzünden öldüm.
Tamam, benim yüzümden öldün, gel.
Bana ne? Gözüm azaldı.
Efendim. Sağ ol anne. Geçmiş olsun. Servis beklemiyor seni. Mehmet abi mi götürüyor? Ben de dedim. Benim beş dakika ben dedim. Evet. iki beş dakika bekler aslında. Ya. Bize de geç yapıyorlar hanımlar. Hepsi yani. Öyle. Ondan, ondan olmuyor. Yani ben sonradan oluyor zaten ya.
Bak, bak kayda alıyorum şu anda burada.
Ertele, ertele, ertele.
Galeriye.
Sonra
Şu uygulama yüklü mü sende? Bak herkes bu videoları çekiyor.
Biliyorum.
benim de
Yüklü mü?
Evet. Zaten telefon kendi uygulaması.
ben seni bekliyorum annem, gel. Tamam. Yok değil mi sıkıntı? Ne oldu kız? Evet. Bazen oluyor böyle. Aa. Yok.
Yok.
Aa. Hı, yok yok. Aynı sefer gibi ya. Yemin ederim.
Evet, evet. Oha, hı girdi. Aynen öyle. O onlardan parçaları birleştiriyor, seni yokluyor aşkım. Bir bok değilse Mehmet abi o sinirle, o huyuyla suyla durdurur mu? Durdurur mu sence? Yani. Gerçekten. Hani biliyordun ya. Yok kanka vallahi bilerek yapıyor. Yapıyor her şeyi biliyorsun bilinçli. Seni yemin ederim o kadar iyi anlıyorum ki. E dün bana sorduğun soruyu bak balkonda söyledim sana.
Eymen.
Şimdi çocuklar var benim yanımda. Yemin edeceksin diyor. Sen diyor bu hal ve hareketlerinin değişikliği diyor. Bu, bu, bu yüzden diyor. Bana. Gerizekalı. İkisi de aynı. İkisi de aynı. Ağdırırlar mı birbirlerini? Vallahi ağdırmazlar. Ben yıllardır diyordum kız Sefer'e. Yemin ederim yıllardır diyordum ben Sefer'e. Sen benim aklımla oynamaya çalışıyorsun. Bildiğim bir şeyi yanlış gibi söylüyor. Ya da sen söylediydin bana diyor. Ben söylemedim diyor. Söyledim. Paşam. Gene telefonlar çıktı piyasaya tabii. Yine sinirler, minirler tavanlarda. Sadece öğle arası ha, hafta içi.
Tamam.
Eymen servise binip gittiği an senin elinden de alacağım telefonu. Haberin olsun. Anneannenle de gitmek istiyorsan git İkra.
Sen?
Sen git. Ben sana kartı vereyim, benim parayı da çek. Ben söyledim şimdi anneannene. Dün dedim Melike aradı bana böyle böyle dedi dedim. Aa, bu yaprağınız güzel olmadı mı? Bizim ahımız tutmuştur dedi dedim.
Ne dedi?
Ondan sonra söylendim dedi, kırıldım ama dedi ah etmedim dedi. Niye söyleniyorsun dedim. Söylenmeyene hakkın var dedim.
Yani.
Çocuklarım istemiş, ben oturmuşum dedim. Konum komşum denk gelmiş sarmışım. Ki Damla'nın bak dün işi var olsaydı bile, gelmeyecek olsaydı bile ben o yaprağı gene saracaktım. Çünkü kaç günlerdir istiyorsunuz.
Kaç gündür diyorsun zaten.
Söylemiyor mu İkra? Ben sen biliyorsun. Ben size bir yaprak saracağım.
Biliyorum biliyorum anne.
Yaprak... Kaç kere erteledim ben. Bir de duydunuz, canınız çekti, çocuklarıma yediremedim diye ben kaç gündür kendi kendimi yedim.
Biliyorum.
Size dedim faydam yoksa zararım da yok dedim. Hadi dedim çoluğumu çocuğumun boğazında kalsaydı, hadi bir şey olsaydı dedim. Mutlu mu olacaktınız dedim.
Yani.
Oturur yerlerde azıcık.
Ben ah etmedim. Ah etmedin ama söylendim bir sürü dedim. Saramaz mısınız dedim. İkisi otursa üfüttürürler. Benim on saatte yaptığım iş onlar bir saatte yapar çıkarlar. Niye? Ben oturuyorum.
Ayağına takılan bir şey yok çünkü.
O atıyorum o geliyor ki çişim geldi. Bu su. Bu atıyorum şunu. Ben şu yaptığım başını bir saatlik işimin başında on kere kalkıp oturduğum için benim bir saatlik işim oluyor bana on saat. Ahmet Hoca'nın attığı şeyi okuyordum ben ya.
Ne demiş?
Yani projeden bahsetmiş.
Biliyorum.
Yani yirmi T L, iki E T L kaldı değil mi sana?
Hı hı.
Yani yirmi yirmi lira kaldı. Yeterli sayıya ulaşan her öğrenciye madalya armağan edecek. Cumartesi iki, pazar iki kitap okuyan öğrencim kırk gününe kalmadan proje madalyalarını kazanabilirler. Sınıf kitaplığı ve etkinlik kitapları yazabilirler. Sınıf kitaplığında yeterince kitap var mı hocam demiş biri. Ayaz gelmiyor mu?
Çağırayım istiyorsan.